Merhaba sanatseverler, bugün sizlerle akrilik boyamanın dünyasına adım atacağız. Eğer resim yapmaya yeni başladıysanız ya da akrilik boyayı denemek istiyorsanız bu video tam size göre. Akrilik boyalar, fırçalar, tuvaller ve vernikler hakkında bilmeniz gereken her şeyi bu videoda bulacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Akrilik boyanın özellikleri. Akrilik boyalar su bazlı ve hızlı kuruyan boyalardır. Diğer boya türlerine göre daha esnek ve kullanımı kolaydır. En güzel yanlarından biri suyla seyreltilebilmesi ve farklı yoğunluklar elde edebilmenizdir. Kuruduğunda suya dayanıklı hale gelir. Bu da onları hem iç mekan hem de dış mekan projeleri için mükemmel kılar. Ayrıca renklerin canlılığı ve parlaklığı sayesinde çalışmalarınıza enerji katar. Akrilik boya seçimi ve renk karıştırma. Akrilik boyalar genellikle tüplerde ya da şişelerde satılır. Yeni başlayanlar için önerim temel renklerden oluşan bir setle başlamaktır. Kırmızı, mavi, sarı, beyaz ve siyah. Bu renklerle ihtiyacınız olan neredeyse tüm tonları karıştırabilirsiniz. Akrilik boyalar çok çabuk kuruduğu için renkleri karıştırırken hızlı ve dikkatli olmanız gerekebilir. Bunun için bir palet bıçağı veya spatula kullanabilirsiniz. Fırçalar ve diğer araçlar. Akrilik boyama için fırça seçimi oldukça önemlidir. Sentetik fırçalar akrilik boyalarla en iyi uyumu sağlar çünkü su bazlı boyalarla iyi çalışır ve dayanıklıdır. Farklı boyutlarda ve şekillerde fırçalar farklı efektler elde etmenize yardımcı olur. Örneğin, geniş fırçalar büyük alanları boyamak için idealdir, ince fırçalar ise detaylar için mükemmeldir. Ayrıca spatula, sünger ve hatta eski kredi kartları gibi farklı araçlar kullanarak çeşitli dokular oluşturabilirsiniz. Tuval seçimi ve hazırlığı. Tuval seçimi de önemli bir adımdır. Akrilik boyalar farklı yüzeylerde kullanılabilir. Ancak tuval bu boyaların en yaygın kullanıldığı yüzeydir. Tuvalinizi seçerken pamuk veya keten tuval tercih edebilirsiniz. Yeni başlayanlar için hazır gerilmiş ve astarlı tuvaller iyi bir başlangıç noktasıdır. Eğer tuvalinizi kendiniz hazırlamak istiyorsanız, astar olarak gesso kullanabilirsiniz. Gesso, tuvalinize boya uygulamadan önce pürüzsüz bir yüzey sağlar ve boyanın tuvale daha iyi yapışmasına yardımcı olur. Boyama teknikleri ve uygulamalar. Akrilik boyalarla birçok farklı teknik deneyebilirsiniz. Örneğin, katmanlama tekniği ile farklı renkleri üst üste uygulayarak derinlik yaratabilirsiniz. Ayrıca sulu boya etkisi elde etmek için boyayı suyla inceltebilirsiniz. Bir diğer popüler teknik ise palet bıçağı kullanarak boyayı kalın katmanlar halinde uygulamak ve dokulu bir yüzey oluşturmak. Bu tekniklerle resminize özgün bir tarz kazandırabilirsiniz.
Vernik ve son dokunuşlar. Eserinizi tamamladıktan sonra akrilik resminizi korumak ve parlaklığını artırmak için vernik uygulamanız önemlidir. Vernik boyanızın rengini solmaya karşı korur ve yüzeyde pürüzsüz bir koruma tabakası oluşturur. Verniği ince bir kat halinde uygulayın ve tamamen kurumasını bekleyin. Vernikleme işlemi resminizin uzun ömürlü olmasını sağlar ve ona profesyonel bir görünüm kazandırır. Ve işte bu kadar. Akrilik boyama dünyasına ilk adımınızı attınız. Umarım bu rehber sizin için faydalı olmuştur. Eğer daha fazla sanat ipucu ve teknikleri öğrenmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlara yazın, memnuniyetle cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sanatla kalın.